Salam, Öjreniş kanalimi gadirli izarlaylary, kanalimize hoş geldiniz. Barış Baktaş. Ömür Yüksel baradaki habardan gati gynandy, Barış gözyaşlaryny saklap bilmedi. Tehli. Bikmejiklikler meni hasabatymda. Dovam etmezden ozal kanalyma azilmagi. Habarnamalary işgeleştirmegi we halamak dükmesini atdan çykarma. Üns beri. Barış Baktaş, Gümenje dünsinde iköp gürlän atlary biri bolmakda galar. Anoterene bir. Tezelik hekasi aynda sözbaşy döretdi. Meşhur aktör Barış Baktaş. Ki sögülisi Ömür Yükseli töjeregintki vakalardan gati gynandy. Kameraları önünde T S R galdiri pursati palaşan Baktaş. Gözyaşlarını saklap bilmedi ve çurginani hem nige kaldırdı. Barış Baktaş ve Ömür Yükseli öki gatnaşıkları. Metbugatta giden ara alınıp maslahatlaşıldı. Olary güçlü sögüsi ve birekobirege bolan hücresi vanküerleri tarafından ayndan yizarlandı. Ginan Sagam, bu romantika garaşymadik osizlikler bilen doldurulan Ç L Ş R M L E prosese öjüldü. Lederler ve düşünüşmezlikler sepli arılıştılar. Ne bolup geçen zatları kölegesi olary uzak vakta palada gody. Soki habarlar Barış Baktaş'a uli T S R etti. Ki sögülisi Ömür Yükseli gatnaşmak yanda bolup geçen T Z E vakalar. Baktaş'ı durmuşuna A G R T S R etti. Tablisalarda habar berlen bu akta. Aş aktörü durmuşunda çur tolgunşık döretti. Şol döwürde baştan geçiren hasreti. Kayınlarına da uli T S R etti. Barış Baktaş dugularını dolandırmak için göreşti ve gözyaşlarını saklap bilmedi. Kamerada palaştan bu dugi. Fursatları muştakları ve metbugat tarafından giden bin edildi. Bu akta Baktaş'ı bir aktör bolman. Esem aşa dugur ve dugur adam digini ene bir gezek subut etti. Goldav habarlary. Sosyal medya aradı ve akineri goldavların görkezmek için ellerinden gelenini ettiler. Ömür Yüksel bilen bolan bu K N dövür, Barış Baktaş'ı karerasına ve şahsi durmuşuna oli T S R etti ve akin adamlarında oli alada döretti. Dostları ve maşkalası bu döwürde Baktaş'ı emosional krizisi eğip geçip, oa goldav bemge sinanişti. Şelerde bolsa vakaları asat hattan çıkarılmayacaktı ve tisirlerini devam edecekti şıkırdır. Tablisa metbugat yanda romantika ve ayrılışmalar adati bolsajda. Barış Baktaş bilen baglanşıklı bu tecrübeler ilastigi ve hakiligi bilen aratim bellidir.
Aktori dugudaşlygy, bu K N günleri eýip geçmegine sabirsizlik bilen garaşan Vanküerleri tarafından dugudaşlyk bilen garşylandy. Baktaşy akin günlerde hasi ugra gitjekdigini entek görmek kalar. Netijede, Barış Baktaş bilen Onur Yükseli arasındaki bu dramatiki vakalar tabloid metbugat yanda iköp gürlen söz başlara öjrüldi. Ayayıp sögi hekasi hökmünde başlanan zat. Ni gözaş we gahargazap bilen doldurulan dörü aladar. Bu K N günlerden so Baktaşy vanküerleri tizeden güç bilen sahna gadip geler deyip U M Y T ediler. Baştan geçiren bu dugi tupany onuçu we haki şahsiyetini açar. Bu K N günlerde baştan geçiren içki bulaşklik Barış Baktaş. Dibir akin adamları de.